Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, 25 Aralık 31 Aralık haftası sizler için çok duygusal bir geçiş dönemi olacak. Genel çevreniz tarafından, ilişkiniz varsa ilişkilerinizle ilgili, aile konularınızla ilgili herkes tarafından sevginin en fazlasını yaşayabileceğiniz, herkes tarafından önemsenmek, değer gösterilmek ve sevilmenin ne kadar güzel bir şey olduğunu, bunu uzun süreden beri gerçekten özlemişim diyebileceğiniz durumlarınız olacak. Yengeç dolunayı sizi hem çocuk ruhunuzu, hem duygusal ve romantik anınızı, hem hayata karşı bakış açınızı, hem şükretmeyi, hem olumlanma dönemi olacak, olumlama yapmayı, hayatınızla ilgili biten giden ne varsa bunları için üzülmemeyi ve bundan sonraki olan süreçte kendi mutluluğunuz için neler yapmanız gerekiyor, bunların düşüncesinin içerisine gireceksiniz. Yengeç dolunayı sizi her konuda destekleyebilecek olan durumlar olacak fakat bu dönemde İlişkilerle alakalı biraz iniş çıkışlı olaylar yaşayabilirsiniz. Yanlış anlaşılma konularına maruz kalabilirsiniz. Kendinizi ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Ve bu hafta hem güzel bu durum yaşarken bir de kendinizi bu konudan dolayı sıkıntıya sokabilirsiniz. Bu yüzden sizi mutsuz eden kim varsa biletini kesiyorsunuz sevgili balıklar. Bu konuda sadece acımasız olacaksınız. Bilginiz olsun diyorum. Çünkü iç dünyanızdaki o uyuyan çocuğun uyanması, o çocuğun mutlu olması, kendiniz çocuk ruhunun içerisine dahil olabilmek, şımarmak denilen bir olayı, şımartılmak denilen bir konuyu yaşamak size o kadar keyifli gelecek ki hani bunu kimsenin sizin elinizden almasını, moralinizi bozmasına asla izin vermeyeceksiniz. Çok güzel tavizleriniz olacak, çok güzel kurallarınız olacak ve bu kurallar doğrultusunda isteyen buyursun gelsin, istemiyorsan gidebilirsin mantığı içerisinde de yer alacaksınız. Ailenizi de sevindirebileceğiniz durumlar olabilir. Ailelerle alakalı konularınız, genel çevrenizle ilgili onları mutlu edebilecek olan jestler yapılabilir. Yılbaşı hediyeleri olabilir bunlar, belki bilemiyorum ama hem mutlu olabilecek hem de mutlu edebilecek olan durumların içerisine gireceksiniz. Ve bu dönemde dilek kapılarınızın evren tarafından açık olunduğunu bilmenizi istiyorum. Aslında bunu bütün burçlarımız için söylemek istiyorum. Gerçekten Yengeç dolunayı duyguların, güzelliğin, maneviyatın, duaların ve dileklerin. Yani mistik bir gün aslında 27 Aralık tarihi. O yüzden bütün herkes içtenliğiyle dualarını ve dileklerini ve niyetlerini söylesin. Ağzınızdan beddua, ağzınızdan kötü bir söz kesinlikle çıkmamasına özen gösterin. Özellikle sizler sevgili balık ve yükselen balıklar. Çünkü gerçekten söylediğiniz her şey evren tarafından yaşayacağınız her şey olacağını düşünerekten konuşmalarınıza çok dikkat ederseniz sizin açınızdan da çok olumlu olacaktır. Özellikle sevgili balıklar, sağlık konularıyla alakalı, yumurtalıklarla ilgili, kadın hastalığı ile alakalı erkek balıklarımız varsa onlarla da ilgili özel durumlarda bir takım sağlık problemi yaşanılabilir. Sağlık konularıyla ilgili enfeksiyon Bir takım durumlar olabilir ya da bir takım hamilelik durumları, balık erkekleri varsa babalık duygularını yaşayabilir. Buna benzer bu dönem sizleri biraz daha hareketlendirebilecek olan bir hafta olacak. Bu konulardan dolayı bilginiz olsun diyorum. Ama genelleme olarak bakarsak sizlerin en güzel geçirebileceğiniz, sevdiklerinizle, çevrenizle çok güzel plan ve projelerin içerisinde yer alabileceğiniz hafta olacak. Sadece herkesi mutlu edemezsiniz sevgili balıklar. Mutlu olmak isteyen sizin varlığınızda da olabilir. Buna emin olduktan sonra sıkıntılı bütün durumları yok etmiş olacaksınız. Çünkü birilerine takılırken, birilerini üzdüğünüzü düşünürken kendi hayatınıza geç kalabiliyorsunuz. O yüzden sizler isteyerek zaten kimseyi üzmezsiniz. O yüzden çok fazlasıyla beyninizi yorup başkalarına kafayı takıp o anki hayatınızın anının tadını çıkartmaktan tatmin olamayabilirsiniz. Bu yüzden kendinize bu bencilliği yapmamanızı tavsiye ediyorum. Mutlu haftalar sevgili balık ve yükselen balıklar.